Sevgili izleyiciler, biliyorsunuz obezite çağımızın en önemli rahatsızlıklarından bir tanesi. Hatta beraberinde getirdiği rahatsızlıkları da düşünürsek çok önemli bir sağlık sorunu diye bunun altını çizmemiz gerekiyor. Bugün obezitenin göz üzerinde, gözümüzle ilgili açtığı sorunlar, sağlık sorunları nelerdir bunları konuşuyor olacağız. Sizler de bizlere ulaşmak isterseniz ben hemen telefon numaralarımızı hatırlatmak istiyorum. sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz bir altmış altı yirmi dört numaradan bizlere ulaşabilirsiniz. Mail göndermek isteyen sevgili izleyicilerimiz de sağlıklı yaşam et t v üç yüz altmış nokta com nokta t r adreslerinden maillerini gönderebilirler. Göz hastalıkları uzmanı operatör doktor Özer Kavalcıoğlu bizlerle birlikte. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar ve iyi seneler diliyorum.
Evet, size de güzel seneler diliyorum.
Hem size hem tüm seyircilerimize.
Gerçekten önemli, güzel bir yılı da geride bıraktık diye düşünüyorum. İnşallah sağlıklı bırakmışızdır.
İnşallah.
iki bin on beşte hepimize sağlık, huzur getirsin. Obezite dedik, çok önemli. Gerçekten hani birçok konuda hem cerrahisi bakımından hem kiloyla savaş verme anlamında birçok yönüyle obeziteyi işliyoruz ama ilk defa obeziteye bağlı göz hastalıklarını işleyeceğiz. Gerçekten obezitenin göz üzerinde de göz sağlığını boz, bozması üzerinde de etkileri var mı?
Tabii inanılmaz etkileri var. Biz iki konuda hastalarımızdan direnç görüyoruz. Ee, bunun da mı göz sağlığımızla ilgisi var e, tepkisi veriyorlar bize.
Hı hı.
Bir tanesi sigara, bir diğeri de obezite, kilo fazlası.
Hı hı.
Ee, inanmak istemiyor hasta ama gerçekten çok ciddi problemlere yol açıyor obezite gözde. Ee, ana başlıklarıyla bunlar e, göz tansiyonuna yol açıyor, erken yaşta katarakta yol açıyor, sarı nokta hastalığına yol açıyor ve e, damar tıkanıklıklarına yol açıyor.
Hı hı. E daha ne yapsın?
E, daha ne yapsın aslında?
Yani gözün bütün sağlığını aslında ciddi anlamda tehdit ediyor.
Aynen öyle.
Peki bu dört başlıkta gibi topladık ama hani damarsal problemler zaten gözün değil mi birçok e, rahatsızlığı da yaşamasına neden oluyor.
Doğru. Doğru.
Peki aşırı kilo şimdi <clears throat> almaya başladıkça mı ya da işte çocukluk dönemlerinde de bazen biliyorsunuz artık günümüzde kilolar çok daha fazla. Ne yapmak gerekiyor göz sağlığını korumak için?
Çocukluk çağında başlamışsa e, e, obezite, temelleri o dönemde atılmışsa tabii tehlike çok daha büyük. Çünkü yüksek kiloyla, aşırı kiloyla geçirdiğiniz zaman ömrünüzün tamamına yayılıyor. Ama hangi yaşta olursa olsun obez, obezite genel sağlığınıza verdi, e, zarar verdiği gibi göz sağlığına da zarar veriyor. Dünyada e, bir milyar yüz milyon civarında kilolu, e, kilosu fazla olan üç yüz elli milyon civarında da obez insan var. Onun için, evet, çok ciddi rakamlar bunlar ve giderek de artıyor.
Çok ciddi rakamlar.
Genel sağlığımızı bozuyor, göz sağlığımızı bozuyor. Niçin bozuyor genel sağlığımızı? Çünkü e, kabaca anlatmak gerekirse vücudumuzdan atılması gereken toksinler, zehirler atılamıyor.
Hı hı.
Bu kalbimize zarar veriyor, böbreğimize zarar veriyor, beynimize zarar veriyor ve gözümüze de zarar veriyor.
E, dokuların, organların kendi kendini tamir edebilme gücü var aslında. Ama e, vücudumuzda ne kadar fazla atılmamış toksin varsa e, dokuların ve organların kendini tamir edebilme gücü de o kadar azalıyor.
Hı hı.
Gözde bunu en iyi örneğini e, yaşa bağlı sarı nokta hastalığı dediğimiz hastalıkta görüyoruz. Kişi ne kadar e, fazla kilosu varsa sarı nokta hastalığına yakalanma riski o kadar artıyor.
Artıyor.
Tabii bu, buradan şu anlaşılmasın, her kilolu insan sarı nokta hastalığı olacak demek değil bu.
Hı hı.
Ama altta yatan bir yatkınlık varsa e, kilolu olanla olmayan arasında fark ortaya çıkıyor. Kişinin eğer sağlıklı besleniyorsa, kilosu normalse sarı nokta hastalığına yakalanma olasılığı aynı genetik yapıya rağmen çok daha düşük.
Hı hı.
Ama fazla kiloları varsa, e, fazla kiloyla beraber çünkü damar problemleri geliyor, vücutta yağ fazlası var, kolesterol fazlası var, lipid fazlası var. E, bunlar da sarı nokta hastalığını tetikliyor, oluşumunu hızlandırıyor. Daha saldırgan tiplere yol açıyor ve sarı nokta hastalığı dünyanın başına bela şu anda.
Evet, gerçekten birazcık onu açıklayalım mı? Sarı nokta derken neyi ifade ediyoruz? Hani körlüğe giden bir süreç midir sarı nokta hastalığı?
Ee, aslında körlük yapmaz ama e, fonksiyonel görmeyi, merkezi görmeyi o kadar çok hasarlar ki kişi karşısındakinin gözünü göremez.
Hı hı.
E, eline aldığı yazıyı okuyamaz, parayı ayırt edemez. Yani günlük yaşamda yaptığı pek çok şey yapamaz olur ve bir başkasına muhtaç olur. Körlükten kastımız ışığın tamamen yok olmasıdır.
Hı hı.
Sarı nokta hastalığı ışığı tamamen yok etmez ama günlük yaşamınızda birine muhtaçsınız.
Neredeyse nesneleri yok ediyor mu?
Yok ediyor. Alışveriş yapamazsınız, okuyamazsınız.
Hı hı.
Karşınızdakini görebilmek için kafanızı çevirerek bakmak zorunda kalırsınız. Çünkü merkezi göremiyorsunuz. Ee, ve e, kalıcı bir tedavisi yoktur sarı nokta hastalığının. Oluştuktan sonra hastalığı yok etmek, kür sağlamak mümkün değil.
Hı hı.
Sadece olanı koruyabiliyorsunuz, durdurabiliyorsunuz. Tabii ideal olanın hiç başlamamasını sağlamak.
Tabii ki. Önce koruyabilmek.
Ee, ve kilo bunda önemli bir etken dediğim gibi. Ama başlamışsa da tedbirler almak gerekiyor. Kilodan kurtulmak. Biz genetiğimizi değiştiremeyiz.
Hı hı.
Sizin genlerinizde eğer sarı nokta hastalığına yakalanma riski varsa bu orada kalacak.
Hı hı.
Ancak siz o genleri dürtecek, uyaracak etkenlerden kurtulabilirsiniz. Kilo en önemli sebeplerden bir tanesi. Sigara yine çok önemli bir sebep sarı nokta hastalığında ve güneş yine önemli bir sebep. Ama konumuz kilo bugün. Kilo ne kadar fazlaysa sarı nokta hastalığına yakalanma riski de o kadar yüksektir.
Yüksektir. O yüzden bir an önce kilolarımızı verelim. Zaten obezite birçok hastalığı da kalp damar rahatsızlıkları başta olmak üzere getiriyor.
Mümkünse. Tabii onlar zaten insanlar biliyorlar, evet.
Peki o zaman şöyle diyebilir miyiz? Siz anlatırken ben de düşünmeye çalışıyorum. Hani dediniz ya, bir sigaraya bir de kiloya çok anlam veremiyorlar. Gözde nasıl rahatsızlıklar oluşturuyor diye.
Evet, evet.
E, gözün damarları çok kılcal damarlar.
Doğru.
Yani bu damarların tıkanması sonucu birçok hastalık çıkabilir değil mi? Yani en büyük nedeni damarsal problemler midir kilonun?
Doğru. Aynen öyle. Damar yapısı bozuluyor. Göz sizin de söylediğiniz gibi beyin dokusu gibi çok hassas bir dokudur.
Hı hı.
Ve damarları beynin olduğu gibi, kalbin olduğu gibi çok ince damarlarda oluşur.
Ve bir damar problemi başladığındaki damar problemi yaratan risk faktörleri yine genetik yatkınlık, sigara, e, kilo ve strestir.
Hı hı.
E, kilo varsa e, ve zaten bir yatkınlığımız varsa ilk tıkanacak, ilk damar problemi yaşayacağımız yerlerden bir tanesi gözdür.
Göz.
Buna bağlı damar tıkanıklıkları, görme kayıpları, göz kanamaları görüyoruz kilolu insanlarda.
Hı hı.
Ama demin girişte de söylediğim gibi e, bunu söylediğimizde ilk tepki e, kilosu olmayan insanlarda da bu çıkıyor. Nereden çıkardınız benim kilomdan olduğunu oluyor.
Hı hı.
Yani insanların bunu...
Evet. Hepsinde çıkabiliyor tabii ki ama riskleri e, alıp almamak bizim elimizde.
E tabii risklerden bahsediyoruz. Yani elimizde iki gene, aynı genetik yapıya, aynı ortam sahip, aynı ortamda yaşayan, aynı stres faktörlerine sahip iki kardeş olsun.
Hı hı. İki kardeş olsun.
Birisi kilolu olsun, birisi kilosuz olsun. Kilolu, yani normal kiloda olsun.
Hı hı.
Kilolu olan, yani sınırların üzerinde kilosu olan bir insanda bu hastalığın, damar tıkanıklığının ortaya çıkma riski ispatlanmış ki çok daha yüksek. Yani buna direnmenin çok bir manası yok.
Çok daha yüksek.
Tabii insanların yaşamına müdahale etmek değil amaç ama bilgilendirmeye çalışıyoruz.
Manası yok. Evet.
O tepkiyi gördüğümde ben biraz geri kaçıyorum.
Tabii ki.
Sigarada da aynı şeyi görüyorum çünkü.
Hı hı.
E, nereden çıkardın seni? Hangi doktora gitsem sigaradan, hangi doktora gitsem kilodan tepkisini alıyoruz. Biraz geriye çekilip e, mekanizmayı kabaca hastanın anlayacağı şekilde anlatmak lazım ki e, hasta bunun önemini anlasın ve e, tedbir alsın bununla ilgili, biraz hareket etsin.
Evet. Bence de kesinlikle hareket etsin. Hatta şöyle de dönelim isterseniz. Obezitenin getirdiği rahatsızlıkların en başında ne geliyor? Şeker hastalığı.
Doğru.
Peki şeker hastalığının göz üzerindeki etkileri nelerdir?
Şeker hastalığı zaten başlı başına bir problem göz için. Ee, biz şekere bağlı göz problemini hiç sevmiyoruz. Çünkü onda da demin sarı nokta hastalığında söylediğim gibi eğer kanama başlamışsa siz şekeri regüle etseniz bile kanamalar devam ediyor.
Hı hı.
Mümkünse kanama başlamayacak.
Hı hı.
Ha diyelim ki bir nedenle başladı. Çünkü, çünkü Türkiye'de şeker hastalarının bir seyri vardır. İlk beş yıl hastalığı bilmeden yaşar.
Evet.
İkinci beş yıl hastalığı reddederek yaşar. Üçüncü beş yıl hastalığın işte önemini fark etmiştir de ilaç ayarlamalara geçer. on beş yılı kaybettik zaten.
Bitti. Zaten göze vurdu.
Bu, evet, bu on beş yılda e, göz damarlarının hasarlar bir binanın su boruları gibi.
Hı hı.
Binanın su boruları eskidiğinde ne olur? Üçüncü kat patlar, banyo patlar, tuvalet patlar. Ne yaparsınız? Su borularını değiştirirsiniz ya da binayı değiştirirsiniz. Ama gözde bu mümkün değil. Eğer o damarlar eskimişse biz sadece e, geçici çözümler buluyoruz. Damarları yamıyoruz, lazer yapıyoruz, ameliyatlar yapıyoruz. Ama problemin e, tamamını ortadan kaldırmak mümkün değil. Eğer bir körlük e, olmamasını umut ediyoruz tabii ama eğer körlük olacaksa da bunun süresini uzatmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
on yılda olmasın, on beş yılda olsun, yirmi yılda olsun. Hastanın ne kadar ömrü varsa kabaca ortalamaya göre karar veriyoruz.
Evet.
O kadar süre hastayı görür tutmaya çalışıyoruz. Hastalardan yine şöyle geri dönüşler alıyoruz. E ben kilomu da verdim, e şekerimi de düşürdüm. Ha, e hani yine kanıyor benim gözüm. E eskimiş boruları biz artık değiştiremediğimiz için o on beş yılda verdiği hasarı geri çevirmek mümkün değil.
Hı hı.
Mümkünse hasar oluşmamalı. Hasar oluşmaması için de bizim yapacaklarımız var. Hastayı bilgilendirmek. E hastanın yapacakları var. Aldığı bilgilerle yaşam tarzını değiştirmek, hareket etmek, sigarayı bırakmak, yemesine içmesine dikkat etmek.
Vücutta oksidasyona, yani kabaca söyleyelim zehir salımına yol açacak tüm etkenlerden uzaklaşacak.
Hı hı.
Hareket edecek, kilo verecek, dengeli beslenecek, lüzumsuz stresten uzak duracak. Hastalara bunu söylediğimiz zaman stresten uzak durun dediğimiz zaman mümkün mü stresten uzak durmak diyorlar. Haklılar.
Tabii mümkün değil.
Mümkün değil.
Stresin olması da gerekiyor ama biraz stresi yönetmeye çalışmak.
Yönetmek, lüzumsuz olanlardan, çünkü bizim algıda seçicilik gibi bir özelliğimiz var.
Evet. Hı hı.
İstemediğimiz şeyleri algılamayabilir ya da buradan girip buradan çıkmasını sağlayabiliriz.
Evet.
Bazı şeylere bunu yapmak gerekiyor yaşamda.
Hı hı.
Tamamını algılar ve tamamını e, kaygı için kullanırsanız e, tüm hastalıkları tetikliyorsunuz zaten.
Evet, yani ileriki günlerimizi rahat rahat görebilmek için bazen strese gözümüzü kapatalım o zaman, değil mi?
E yani mümkün, <laughs> mümkün olduğu kadar.
Bu çok önemli.
Evet, güzel oldu bu. Evet, evet.
Çok önemli bir şey diye düşünüyorum. Biliyorsunuz uzman, uzmanımıza soruyoruz bölümümüz var.
Hı hı.
Dilerseniz sevgili izleyiciler hep birlikte gidelim. Obezite ile ilgili veya göz sağlığıyla ilgili dışarıda halkımız neler sormuş hep birlikte izleyelim.
Obezite gözlerde hangi hastalığa yol açabilir?
E, ben yakını göremiyorum. Bunun için bana nasıl bir yardımcı olabilirsiniz? Gözlüğüm olduğu halde gene göremiyorum. Yani full görüyorum. Bir de şeker hastasıyım. Acaba bu sebep olabilir mi?
Aşırı kilo almak göz hastalıklarını artırır mı?
Obezite uzun dönemde gözde kanama ve görme kaybına sebep olur mu?
İleriki yaşlarda ve e, obez olanlarda sarı nokta ve katarak hastalığı olma riski, yakalanma riski artar mı?
Obezite göz içinde baskıyı arttırıp glokoma neden olabilir mi acaba?
Evet, aslında sokakta da durum çok farklı değil, görüyorsunuz. Obezite ile ilgili endişeler var.
Var.
Bence böyle bilinçlenmenin olması da çok iyi diye düşünüyorum. En azından gözümü nasıl korurum, görmeyle ilgili problemi olan kişiler var. Hala göremiyorum diyen ya da işte diyabet hastası olmuş olabilir. Göz tansiyonundan bahsettiniz, çok önemli bir konu.
Doğru.
Şimdi göz tansiyonuyla vücudumuzdaki normal tansiyon aynı şey demek değil, değil mi?
Değil. Dolaylı ilişkileri olmakla beraber normal tansiyonu olan da göz tansiyonu olacak diye bir şart yok.
Bir şart yok. Peki ne oluyor?
Evet.
Obezitede nasıl bir göz tansiyonu riski oluyor?
Ee, aslında mekanizma aynı yine. E, demin söylediğim gibi e, vücutta oksidasyona yol açıyor. E, zehirli atıkların salınımına yol açıyor. Çok fazla sayıda vücudun temizleyemeyeceği kadar fazla sayıda oksidasyon artı damarlarda e, tıkanıklık, kan akımının azalması, bir dokuya ya da organa kan akımı azalmışsa o organın ya da dokunun kendini tamir etmesi, yenilemesi olasılığı azalır. Ee, bir makinenin çalışması gibidir aslında tüm dokuların, organların çalışması.
Hı hı.
Makine aslında kendini kontrol eder, tamir eder ama ona yeterli kan gitmiyorsa Bunu tamir etmekte zorlanır ve var olan yatkınlıklar, hastalık yatkınlıkları yüzeyelleşmeye başlar. Göz tansiyonu da bunlardan bir tanesi. Eskiden şöyle bir bilgi vardı. Kişinin tansiyon değeri yirminin üzerindeyse bu tansiyondur deniyordu. Artık değişti bu.
Hı hı.
E, yirminin altındaki tansiyonlara da e, biz tansiyon diyebiliyoruz. Normal tansiyonlu glokom denilen bir tanım ortaya çıktı. Ne demek bu? Siz gidiyorsunuz doktora, tansiyonunuzu ölçtürüyorsunuz on beş. Aa tamam, ben artık tansiyon hastası.
Bu normal tansiyondan bahsediyoruz yoksa göz tansiyonundaki rakamlar çünkü çok yüksek.
Hayır, göz tansiyonundan bahsediyorum. E, yirmidir üst sınırımız normalde.
Öyle mi? Hı hı.
E, yirminin altında olmasını isteriz. yirminin üzeri ise göz tansiyonu deriz. Eskiden böyle diyorduk ama artık öyle değil. on beş, on üç olana da göz tansiyonu diyebiliyoruz. Nereden çıktı bu tanım? E, bir nedenle göze giden, görme sinirine giden kan akımı azalmışsa ki obezite buna sebep olur.
Hı hı.
Çünkü damarlarımızı tıkar. E, o zaman on beş tansiyon bile o göze yüksek gelebilir. Buna bağlı glokom yani e, göz tansiyonu ortaya çıkabilir ve göz tansiyonu bilinen en kötü hastalıklardan bir tanesidir göz açısından.
Gözde oluşabilecek olan mı?
Çünkü tam ışık kaybı. Hiç artık ışık görmeyecek hale getirir hastayı. Bakın demin bahsettik, sarı nokta hastalığında tam körlük, ışık kaybı olmaz.
Hı hı.
Hasta kenarlardan görür.
Evet.
Hastanın kataraktı olur, e, aşırı kiloya bağlı erken yaşta ameliyatını yaparsanız çözersiniz. Ama göz tansiyonuna bağlı bir görme kaybı olmuşsa ben bunu ameliyat edeyim, lazer yapayım, ilaç kullanayım da görmeyi geri getireyim gibi bir şansınız yok. Bugün dünyanın hiçbir yerinde yok.
Hı hı.
Çalışmalar var tabii ki bununla ilgili. Hücre nakli, çip yer.
Ne oluyor peki göz tansiyonu nasıl bu kadar körlüğe ya da ışığın gitmesine yol açıyor?
Göz tansiyonu gözümüz, gözümüzle e, beynimiz arasında iletimi sağlayan, sanki bir elektrik kablosu olan görme sinirini harap ediyor.
Hı hı.
Hı. Sizin gözünüz, yani göz yuvarlağınız çok sağlıklı, çok güzel. Göz içi lensiniz pırıl pırıl, retinanız harika, ışık geliyor gözünüze, görüntü buraya kadar geliyor. Buradan beyne iletemiyorsunuz. Yani bir çeşit beyin körlüğü aslında bu.
Ve görme olmuyor. Hı hı.
Beyin gördüğünüzü algılamıyor çünkü iletmiyor göz beyne. Ve e, o görme siniri harap olmuşsa bunun değiştirilmesi, nakli, öyle zannediyor bazı hastalar.
Evet.
Çünkü maalesef bize göz tansiyonu yüzünden görmesini kaybetmiş hasta bana göz nakli yapamaz mısınız diye geliyor. Göz naklini gözün tamamının nakli zannedenler var.
Hı hı.
Göz nakli gözün ön kısmı korneanın naklidir sadece e, ve o durumlarda işe yarar.
Evet.
Gözün tamamının nakli, hele hele görme sinirinin nakli diye bir şey söz konusu değil. Demin söylediğim gibi çalışmalar var bununla ilgili. E, işte çip yerleştirilmesi, e, kök hücre e, çalışmaları henüz sahaya inmiş değil. Umarım inecek, insanların bu problemine de çare bulunacak ama önemli olan bu aşamaya gelmemesi ve göz tansiyonu öyle sinsi bir hastalık ki hasta hastalığını e, fark ettiğinde işten geçmiş oluyor çünkü görme kaybıyla geliyor. Onun için insanlara diyoruz ki probleminiz olmadan gidin. Bu sadece göz için geçerli değil.
Hı hı. Yani o zaman rutin kontrollerde hani göz muayenesine gittiğimizde mutlaka göz tansiyonuna da bakılıyor.
Artık bakıyor her, her yer bakıyor artık.
Hı hı.
Yani hem özel hem devlet her yer göz tansiyonuna bakıyor mutlaka.
Hı hı.
Bir nedenle bakılmıyorsa da hasta talep etmeli. Ben göz tansiyonum kaç diye sormalı hasta.
Hı hı. Evet.
Ya da benim göz tansiyonuyla ilgili bir riskim var mı diye sormalı. Doktor zaten baktığında görecek onu, bilgilendirecek. Buna göre belli aralarla hastayı görmek gerekiyor. Riskin yüksekliğine göre. üç ayda bir gördüğümüz, altı ayda bir gördüğümüz, ilaçla takip ettiğimiz, ilaçsız takip ettiğimiz hastalar var.
Ama Türkiye'de maalesef şunu oturtamadık biz. Hastalar problem olunca doktora gittikleri için, yani ben o hastayı göreceğim, problem oluşmadan üç yıl önce, beş yıl önce bir yol çizeceğim.
Hı hı.
İlaç diyeceğim, lazer diyeceğim, ameliyat diyeceğim ama bunu diyemiyorum. Hasta bana görme kaybıyla geldiyse ancak e, üzülmeyin diyebiliyoruz.
İş işten geçmiş oluyor. Peki önce gelirse ne olur? Yani göz tansiyonunu ilk evrelerde yakalarsanız orada bir durdurma şansı olabiliyor mu?
Tabii ki yani artık bir sürü seçeneğimiz var.
Hı hı.
İlaçlar kullanıyoruz, lazerler var, ameliyatlar var. Bir sürü silahımız var göz tansiyonu durdurmada. Yeter ki zamanında görelim e, ve durdurabileceğimiz aşamada olsun.
Hı hı.
Dediğim gibi görme kaybıyla gelmiş hastada bir şey yok. Ha, obezitede niçin göz tansiyonu olarak kısaca hemen gireyim. E, vücut içi basıncı artıyor bir kere. Göz küresinin etrafındaki e, yağ dokusu artıp göze bası yapabiliyor. Da, kan akımı azaldığı için göz tansiyonu yüksek değerlere çıkmadan göze zarar veriyor. Artı işte e, oksidan maddelerin çok fazla olması nedeniyle göz içi sıvının dışarıya çıktığı kanallar tıkanıyor. Obez, obez olanlarda özellikle e, göz tansiyonu hem daha sık ortaya çıkıyor, hem daha hızlı ilerliyor, hem tedaviye daha zor cevap, cevap veriyor.
Daha zor cevap veriyor.
Evet.
O yüzden gerçekten düşündükçe bile hani insanın e, yıllık kontrollerini en azından yaptırması gerekiyor, değil mi?
En azından, en azından kesinlikle.
Yılda bir kez bir göz muayenesi.
Hiçbir probleminiz olmasa da.
Evet, hele böyle problemlerimiz varsa daha da sıklıkla gitmek gerekiyor.
Varsa tabii de obezse tabii ki hastanın için az.
Biraz da kataraktan bahsedelim. Çünkü hani katarak da belli bir yaştan sonra görülen bir rahatsızlık gibi ama obezite de biraz daha erken yaşlara mı çekiyor?
Doğru. E, en çok gördüğümüz katarak tipi yaşa bağlı kataraktır ve ellili yaşların sonu altmışlarda belirginleşir.
Hı hı.
O zaten beklediğimiz bir durumdur. Ömrümüz de uzadığı için artık altmışlar, yetmişler, seksenleri gören insanları çok fazla görüyoruz ve ellilerin sonunda kataraktı olmayan insan yok zaten. Bize bu soru geliyor.
Evet.
E, benim de mi kataraktım var? Herkesin oluyor. Herkesinkine ameliyat gerekli değil tabii ki.
Hı hı.
E, kişinin görme miktarı, görmeye olan ihtiyacı, yaptığı iş, araba kullanıp kullanması gibi bir sürü kriter var. E, katarakta müdahale edip etmeme kararında ama katarak başlıyor. E, ve kişi eğer kiloluysa, obezse yine e, saydığımız sebeplerden e, kan akımının azalması, vücutta toksinlerin atılamaması yüzünden erken yaşta yoğun katarak görüyoruz bu hastalarda. Yine bu hastalarda, obez hastalarında dolaylı olarak katarakta etkileyen işte şeker daha yüksek oluyor.
Hı hı.
Kolesterolleri daha yüksek oluyor. E, hele hele bir de sigara içiyorsa artık o e, kaçınılmaz. E, kırklı yaşlar, ellili yaşlarda e, çok erken yaşlarda katarak görüyoruz. Katarak tabii bir ölçüde çözülebilir bir problem.
Hı hı.
Ama hani gönül istiyor ki e, o yaşlarda ameliyat olmayın. E, yani sağlıkla devam edin yaşamınız, yaşamınıza. seksenlerde ihtiyaç duyun böyle bir ameliyata. E, kırk yaşında katarak ameliyatı oldum demek e, insanı biraz kötü hissettirir herhalde diye düşünüyorum.
Evet. Yani hem kötü hissettirir hem de altında demek ki yani organların yaşlanmasına yönelik ya da e, durumlarının bozulmasına yönelik bir şey var.
Olmayalım o yaşlarda. Tabii ki. Ha, doğru söylüyorsun. Tabii bu sizin görebildiğiniz. Şimdi göz öyle bir organdır ki biz göze bakarak, e, göz damarlarına bakarak e, genel sağlık durumunu da söyleyebiliyoruz. İşte bir damar tıkanıklığı riski var mıdır, kanama riski var mıdır, kolesterolü yüksek midir, şekeri yüksek midir? Ama biz açıp da kalbimize bakamıyoruz. Açıp da böbreklerimize bakamıyoruz.
Doğru.
Gözde bunlar oluyorsa içeride neler oluyor?
E, tabii ne kadar yaşayacağımızı kestirmemiz mümkün değil ama yaşadığımız süreyi kaliteli yaşamak gerekiyor.
Çok önemli. Ben de bunun altını sürekli programda çizmeye çalışıyorum.
Hastalıklarla uğraşmayalım.
Uzun yaşamak değil bence işin sırrı, kaliteli yaşamak çok önemli.
Kaliteli yaşamak kesinlikle. Yani yaşadığınız her gün e, iyi ki bugün uyandım diyebilmek.
Evet. Üç gün bile ömrümüz varsa onu üç gün yaşayalım ama adam gibi yaşayalım.
Üç gün yaşayalım, görerek yaşayalım, duyarak yaşayalım, yürüyerek yaşayalım.
Hı hı.
Sağlık problem, problemlerin peşinden hastaneden çıkmayan insanlar var bu yüzden.
Doğru.
E, bu bile niyeyse ders olamıyor. Hala dünyada obezite hızla artıyor.
Hı hı.
E, bu e, biz sarı nokta hastalığında örneğin hastalara diyoruz ki biz sizin genetiğinizi değiştiremeyiz ama sizden çevresel faktörlerinizi kontrol altına almanızı isteyebiliriz dediğimizde hasta buna niyeyse yanaşmıyor. Herhalde e, bela gelince ancak algılıyor hasta onu.
Hı hı. Evet.
Sigara içmeyin, kilonuzu verin, hareket edin, yürüyün. Yani ille e, bir sporcu gibi fit olmanız gerekmiyor. Bahsettiğimiz şey bu değil.
Değil.
Yani sizin belli bir vücut tipiniz vardır. O ona göre bir kilonuz olabilir. Biraz da belki hafifçe kilolu da olabilirsiniz ama başlayın yürümeye siz.
Hı hı.
E, deli gibi kilo vermeyin. Onun pozitif etkilerini göreceksiniz e, ve yaşam kaliteniz artacak.
Çok önemli. Gerçekten yaşam kalitesinin artması çok önemli. Peki e, yemek içmek hani konuları tabii ki kilo var. E, yemeğe içmeye bağlı olarak ama hani göze hep şey derler ya, A vitamini çok iyidir. Ne dediler yıllarca işte havuç yiyelim falan.
Hmm.
Bu tarz besinler var mı korumak anlamında ya da çocukluk dönemlerinde en azından çocuklarımızı yemeklerin arasına o gıdaları da katabilelim.
Şimdi asıl olan aslında dengeli beslenmek. Yani e, bunu yapan çok hasta var maalesef.
Hı hı.
Çocuğuna zorla e, kilolarca havuç yedirip, bir de havucun biliyorsunuz bronzlaştırıcı etkisi var.
Evet. Şeker oranı var bir de. Hı hı.
E, çocuklar e, bronzlaşmış şekilde geliyorlar mu, e, e, muayeneye ve hastane turuncu oluyorlar, aynen öyle.
Evet, turuncu oluyorlar.
E, dengeli beslenen e, bir insanın ekstra bir vitamine ihtiyacı yok. E, şeyi yoksa, e, bağırsaklarında ya da midesinde bir problemi yoksa, yani emilim problemi yoksa.
Hı hı.
Onun için dengeli beslenmek, tek tip beslenmemek asıl olan.
Evet, çeşitli beslenmek.
E, yeme, çeşitli beslenmek, yemeğe yeterli zaman ayırmak, dengeli yemek, işte yağ, protein, karbonhidrat oranını dengelemek, e, sebze de yemek, meyve de yemek, proteini de eti de tüketmek ama hepsinden belli oranlarda dengeli ve bunu eritecek bir e, tempoya sahip olmak.
Hı hı. Evet.
Arabayla işe gidip arabayla geri dönüyorsunuz, merdiveni zaten kullanmıyorsunuz, masanızın başından hiç kalkmıyorsunuz, kolunuzu sadece kalem için oynatıyorsunuz ya da mouse için oynatıyorsunuz.
O zaman bütün hastalıklarda, buna da göz hastalıkları da olmak üzere hepsi yakamızı bırakmıyor.
E tüm gün bu harekette hepsi e, bırakmayacaktır. Doğru.
Çok teşekkür ediyorum gerçekten. Yine tekrar size güzel bir yıl diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Ben de iyi seneler diliyorum.
Evet sevgili izleyiciler, obezitenin gözde açmış olduğu e, hastalıklardan bahsettik. Şimdiki konumuz saç ekimi. Saç ekimi nedir, kimlere uygulanır ve hangi tekniklerle e, saç ekmek mümkündür? Az sonrası geliyor.